Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün main'imi oynuyoruz? Akali oynuyoruz ama yan hesaba geçti, onu belirttim. Hem de arkadaşlar hesabın elosu düşük. Ama bizim için fark eder mi? Hayır. Yani hesabın elosu düşük bizim için fark eder. Arkadaşlar uzun zamandır yani video gelmiyor, onun farkındayım. Hem de uzun zamandır main'imle oyun çekmiyorum. Full Fiora'ya çektim. Hem de arkadaşlar 2 haftadır Wild Rift oynamıyorum da Ahri de büyük ihtimal bilmiyor aynen. Arkadaşlar elolar altın, altın var, gümüş var. Vesaire öyle gidiyor. Helal Ahri. Ahri oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar sohbet amaçlı, kalan gidişat amaçlı konuşacağız. Zaten elolar düşük. Ahri büyük ihtimal gümüş filandır. Ahri yani gelecek vadeden bir çocuk gibi. Şimdi arkadaşlar fazla konuşmadan anlatayım neden video gelmiyor. Arkadaşlar böyle kendime bir mental reset atmak istemiş. Reset lazımdı çünkü yani geçen sezon master kastım. Hem de biraz sınavlar mınavlar yani bayağı yoğun oldu. O yüzden video falan gelemedi, kusuruma bakmayın. Ama full devam edeceğiz arkadaşlar. Ya bazen bir video gelmeyebilir. O anki durumuma göre. Ama çoğunlukla videolar atmaya başlayacağım. Zaten sınav günü olduğu zaman size söylerim. Yani dediğim gibi ben bazı videolar çekmiştim. O videolarda bahsetmiştim. Böyle küçük küçük kısa kısa videolar atarım demiştim de atamadım ne yazık ki. Ama şimdi devam ediyoruz. Gitmedik burada varız. Hem de arkadaşlar Discord sunucusu çok yakında geliyor. Yani bu hafta bitmeyen bir Discord'u sizle paylaşırım arkadaşlar. Ahri'nin yedik. Ahri. Arkadaşlar Akali sıralamam var mı derseniz Akali'de bir 9 maç falan atsam top 200'e giriyordum ama yani Master kademede olunca arkadaşlar yani istediğiniz şampiyonu bırakmıyorlar. Hem de Meet'in çıkması çok zor. Ben zaten Master kadarken full destek oynadım. Destekte zaten arkadaşlar birkaç saniye bekliyorsunuz. Beklemeniz de zaten maçı buluyor saniyeler içinde. Minyonu kaçırdık. Arkadaşlar şu anda zaten ekran building gelmesi şu an gelmiştir. Yan hesap vardı. Plat hesap. Arkadaşlar plat hesapta normal maç aradık. 2 dakika sürdü. Ben de normal maç olmaz dedim. Ondan sonra şey maça gireyim dedim arkadaşlar. Anladınız siz işte. Dereceli maça gireyim. Dereceli maç 5 dakika sürdü. Vardı işi yani onu yapmaya gittim. Geldim 5 dakika 38 saniye falan geçmiş. Maç Allah bulunmuyor. Plat hesap bir de. Plat 4, plat 1'di, plat 4'e düştü. Yani bilmiyorum arkadaşlar, değişik. Hem de arkadaşlar şöyle şikayetim de var. Ben Master Elo'dayken arkadaşlar bana plat oyuncu attı. Öyle şeyler oluyor nedense Wild Rift'te. Ne yazık ki.
Benim niye şey gelmiyor ya? Oo attı ya. Ha, ölmedik, öldük. Bu arkadaş dediğim gibi bu sohbet şeyi hiç böyle ciddi midde oynamayacağım. Zaten 2 haftadır da ara verdim. 2 hafta değil de bir hafta birkaç gün falan 10 gün falan ara verdim zaten Wild Rift'te. Çünkü arkadaşlar nasıl desem yani millet direkt DC kasmayı başladığı zaman yani nasıl diyeyim bir ciddilik yok yani. Normalde insanlar ciddi olması lazım. Hiç şey yapmaması lazım. Hiç ciddilik yok. Yani ben arkadaşlar Lulu'yum. Yani destek Lulu, bildiğimiz Lulu. Buff muff basıyoruz. Adam geliyor. Adam yani bizim adam Legion. Yani arkadaşlar biz adam alamıyor. Ben giriyorum çarpla ben çalıyorum. Karşı takımdan çalıyorum. Biz adam yani dur sürekli çaldırıyor. Yani arkadaşlar değişik bir oyun. Nasıl gel işte ya. Vuramadım da niye öyle oynuyorum ki? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bizim Kha'Zix gitti şey aldı. Ejderha aldı. Canlar gelir buraya. Bat. Kendi yan kanala video atacağım. Edit kanalım vardı bildiğiniz kadarıyla. O zaten 2 tane video var. Oraya değişik değişik shortslar yapacağım YouTube'daki. Yani küçük küçük. Yani yok yüklerim ama arkadaşlar oraya çok yoğunluk vermeyeceğim. Çoğunlukla yüklerim. Bakalım karşının kırmızısı varmış. Totem atalım belki gireriz sonra. Jhin bizim adamları yiyorlar. Evet üzgünüm Jhin. Jhin'e tak Q. Blitzcrank'e de Q. Zaten arkadaşlar ölüyorlar. Arkadaşlar Akali yani nasıl desem acayip güzel çar. Yani öldürebilecek karakterler var mı? Tabii var. Ama tek diyeceğim şey arkadaşlar. Yani Akali oynayamıyorsanız yani nasıl desem kendinizi geliştirin. Zaten karakter acayip güçlü. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Ahri'yi pıt pıt patates ettik. Ahricimiz o. Blitzcrank bizi patates ediyor. Blitzcrank sakin ol adamım. Korktum. Şimdi oradan gelecek. Tamam çıktık. Evet herkes yukarıda. Bizim bir gösterimiz var galiba orada. Biz de gidelim yavaştan. Evet. Kai'Sa'yı kovalayın. What? Şuradan bir cin çıkartak. Hop. Bir. Yok bizim bariyerimiz var. Hop. 2 derken Shen mentalimi bozdu.
Hamstri gelmiş arkadaşlar. Hamstri niye kaçıyorsun dalsan? Ya arkadaş tavuklar bile karşı takıma çalışıyor ya. Bu nasıl bir oyun ya? Beyz atalım. Arkadaşlar şu an bazı karakteri sıralama kasmak istiyorum. Çünkü hem yani sıfırlandı her şey. Lula da yani arkadaşlar Lula zaten birkaç maçı 4 maç falan atsam zaten top 200'düm. O kadar çok destekli oynattılar ki level 7 birazdan yani full iyi maç yatıp falan puan falan kassam arkadaşlar. Yani bildiğimiz level 7 Lulu'yu alacağım. Arkadaşlar zaten Lula şu an sıralama kasabiliyorum yani çok az maç atsam. Bazı karakter sıralama kasmak istiyorum ama DC'ler arkadaşlar yani jungle'larda çok da sorun oluyor. Yani maçlar bir düzgün geçmiyor nedense. Şu an zaten istediğim lane man geliyor. Onda hiç sorun çekmiyorum ama nedense yani şey olmuyor. 2'de 2, 3'te 3 ver lütfen ya. Kaçıyor. Kaçma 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 kaçma. Arkadaşlar kolayca penta falan almak istediğiniz çar varsa kesinlikle Darius alın şu kademelerde. Arkadaşlar nasıl diyeyim? Kuzenimin hesabını kastırıyorduk. Yani altına kadar çıkardım çocuğu. Yani ne desem yani arkadaşlar 4 maçta bir da yani ben top lane geçtim. O da mid lane geçti. 4 maçta bir arkadaşlar benim pentam oldu Darius'ta. Acayip güçlü çar arkadaşlar. Her ero'da yani size öneririm. Master'da da oynuyorum ama normal hesapta nedense çok oynamıyorum. Yani hesapları çoğunlukla oynuyorum. Zaten normal hesapta Darius yoktu arkadaşlar. Darius'u yeni aldım. Evet geliyorum. Çekirgemizi aldı arkadaşlar. Çekirge, çekirge, hop hop çekirge. Ultim boşa gitmesin ya. Tekleyeyim ben onu. Lütfen. Çekirge, çekirge, şş, çekirge. Çekirge flash attı terbiyesiz çekirge. Hemen kill mi alacağım? Evet arkadaşlar kuleyi de açtık. 4-4-4 geldi. 4-4 nereye gidiyorsun? 4 4 4. Ya arkadaşlar Akali hakkında bir şey biliyorsunuz. Şu an öğretici bayağı geç yapıyorum. Ben de farkındayım. MyPlat ulti atacak. O nereye gitti be? Bana doğru mu görünüyor? Lan nasıl gidiş? Arkadaşlar Akali direkt öğretici yapayım. Şu attığım şu an sürekli attığımız şey arkadaşlar. Bak Q atıyoruz. 2 saniyede bir en çok arkadaşlar enerji harcayan yetenek.
Arkadaşlar bu Q5'ten bıçak atıyoruz. Pasifimiz şu aktif oluyor. Pasifimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi, yani görmeniz de işte saldırırken böyle yuvarlak bir şey oluyor şuradaki gibi. O yuvarlak şeyden çıktığımız zaman arkadaşlar şu hançerimiz yeşil gibi bir şey oluyor. Acayip derece kritik ve yani yüksek hasar veriyor. Zaten Akali'nin olayı bu. Gölgemiz arkadaşlar sis perdesi. Sis perdesini görünmez oluyoruz. Yani görebiliyorlar Lee'nin yani Q yeteneği, E yeteneğinden falan görebiliyorlar. Ama alsaydık güzel olurdu. Arkadaşlar hem de Q yeteneği sayesinde ikinci yeteneği, onları söyleyeyim, Q karıştırıyorum. Arkadaşlar W yeteneği sayesinde, aynen W dedim. Arkadaşlar W <sighs> Arkadaşlar W'nin yeteneği sayesinde bak attım, şu an gördüğünüz gibi enerjim doldu. Evet My Plat'cığım, sana da hoşça kal canım. Sana ultiyle karşılan, aynen şu an ultiyle karşılan. Hamster'e geliyor mu? Kayısı'ya hamster dalırsın lan. Sen aslansın hadi. 4'te 4'ün zaten süresi geçti. İşliklerini tamamlayalım. Aşağı dediğim gibi W bizi belli bir süre görünmez yapıyor. Hem de şey yapıyor. Eski Akali'yi özledim ben de arkadaşlar. Eski Akali ise arkadaşlar kule altı da bildiğim. Çaktırmayın. Arkadaşlar eski Akali kule altında bildiğimiz LoL'deki ama. Kule altında arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. Sis perdesi görmez olabiliyordunuz. Hem de arkadaşlar normal LoL'de sis perdesine şurikenimizi atabiliyorduk yani. Üçüncü yeteneğimiz bak. Üçüncü yeteneğimiz arkadaşlar şuriken atıyoruz pat. Bize pasif aktif oluyor diyen kişiye de bir daha şuriken bastığımda diyen kişiye doğru fıçı fıçı diye gidiyoruz. Aynen fıçı fıçı diye. Normal arkadaşlar LoL'de sis perdesini attık. Oraya şuriken atınca şuriken gittiği yere fıt diye yapabiliyoruz. Öyle değişik değişik taktikler yapabiliyorsunuz. Bayağı güzel oluyor. Nerede bizim adamlar? Gel. Çekirgeyi bir durdurun he. Çok güzel. Pozisyon dediğim böyle olur. Onun malpa saklayacağım derken öleceğiz. Evet öldük. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Akali'nin gücü deli dehşet bir çar. Aa, öldüremedik. <laughs> Evet karşı takım rakip sur verdi. FF gömdüler. Zafer. 330 puan. Gördüğünüz gibi yani iyi oyuncular 330 puan veriyorlar zaten. Akali'nin de seviyesi yükseldi hesapta. Arkadaşlar Akali yani diyeceğim kadarıyla mid lane'de zaten yani korkulu rüyaları bazı karakterler. Bazı karakterler tokatlıyor, çaktırmayın. Yani top lane'de oynanılır mı? Oynanılır. Ama biraz build'i falan değiştirmeniz lazım. Bazı karakterler çekerseniz zaten oyununuz bitiyor. Ama yani arkadaşlar bayağı güçlü çar. Yani bence elmasa kadar oynanacak bir karakter. Bazen Master'da hep direkt yani ilk seçerseniz biraz sıkıntı oluyor. Direkt counter'ını çekebiliyorlar. Ama arkadaşlar güçlü çar. Yani bence kullan.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.